Şu an için Avrupa Birliği gerçekten artık mülteci istemiyor. Bakın Türkiye ile ilgili biliyorsunuz bu gri pasaport konusu e, gündeme gelmişti. Türkiye'deki bazı belediyelerin görevli adı altında insanlara gri pasaport çıkarttığı ve bu pasaportlarla Avrupa'ya gelen insanların bir daha dönmediği yönünde haberler. Yüzlerce, binlerce kişi. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki gri pasaport aslında hiçbir şekilde vize gerektirmeyen, sorgu sual gerektirmeyen bir pasaport veriyorsunuz. Gümrükten girerken pasaport polisine geçiyorsunuz. Vize falan yok. Şimdi Almanya bir karar aldı. Gri pasaportluları, yeşil pasaportluları bile kapıda neden geldin, belgelerini göster diye soracak, sorgulayacak. Yani değerli izleyicilerimiz, artık Avrupa eski Avrupa değil. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmıyorlar. Direkt sınır dışı ediyorlar. Bizleri izleyen çok sayıda Avrupa'ya gitmek isteyen vatandaşımız olduğunu biliyorum. Hiç kimseyi kırmızı halı serip Avrupa'da beklemiyorlar. Avrupa eski Avrupa değil, Almanya eski Almanya değil. Hayat şartları eskisi gibi değil. Eğer Avrupa'ya gelirseniz yani geçmişteki Türkiye'deki hayatınızı belki arayabilirsiniz. Unutmayın bunu. Şartlarınızı iyi oluşturun. Yasal yollarla gelmeye çalışın. İllegal yollarla sakın ola ki gelmeyin. Hiçbir şekilde değerli izleyicilerimiz hukuk dışı bir adım atmayın. Zaten şu anda yani Avrupa Birliği topraklarına gelip mülteciler, mültecilerin vatandaşlık alması falan bunlar hepsi hikaye. Şu anda çok ama çok zor. Yaşarsınız, aile birleşimi olur, o olur, bu olur ama eskisi gibi değil arkadaşlar. Çünkü Almanya ya da diğer ülkeler kendi vatandaşına iş bulamıyor. Gerçekten böyle işsizlik bu koronavirüs döneminde patladı. Ciddi bir işsizlik durumu, ekonomik kriz durumu söz konusu. O nedenle önce kendi vatandaşına iş verecek, onu insan gibi yaşatacak ki sıra sana gelsin. İstemiyorlar. Bir noktaya kadar haklılar. Bir noktaya kadar da haksızlar tabii ki. Kötü muameleyi kabul etmek mümkün değil. Gidiyorlar, bu mültecilerin yoğun olarak gelmiş olduğu ülkeleri karıştırıyorlar. Sonra da bize neden mülteci geliyor? Fransa, Kuzey Afrika'nın neresi, neredeyse her yerini sömürdü. Belçika, Afrika'nın bütün altın madenlerini sömürdü. E baktığımız zaman işte Afrika'dan, Kuzey Afrika'dan işte İspanya'ya oradan geliyorlar. İşte oradan Fransa'ya da Avrupa'nın diğer noktalarına dağılıyorlar. Bunlar neden geliyor? E neden gelmesin? Adama yiyecek ekmek bırakmadın ki sen. Gelecek tabii ki.
O nedenle ben göçmenlerin Avrupa'da hakkı olduğunu düşünüyorum. Sen bu insanların bütün yeraltı, yerüstü zenginliklerini, para yapan ne kadar değerli madeni varsa aldın götürdün. Bu ülkeleri resmen sömürdün, işgal ettin, insanların hayatına kıydın, öldürdün. Şimdi diyorsun ki neden geliyorsunuz? Adama ekmek bırakmadın. Gelecek tabii ki. Yani Batı'nın, Avrupa'nın iki yüzünü görüyoruz. Önde biz demokrasi bilmem neyiz, arka planda sömürü. Kanını emiyorlar. Resmen kanını emiyorlar bu mültecilerin. Düşünün bakalım en çok göçmen hangi ülkelerden geliyor Avrupa'ya? Ve bu ülkelerin halini bir düşünün bakalım. Yazık, günah. Avrupa istediği kadar sınırları kapatsın. İşte denizi yasaklasın, onu yasaklasın, bunu yasaklasın falan. Bu iş bitmez. Azalır ama bitmez. Ben hep şunu söylüyorum. Türkiye'nin yapması gereken tek şey var. Açacak kapıları. Göçmenlere diyecek ki, mültecilere, hadi bakalım Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diye Yunanistan üzerinden hücum edecekler Almanya'ya. Birinci hedef Almanya. Biliyorsunuz göçmenler en çok Almanya'ya gelmek istiyor. Yunanistan'da falan bir şey yok ki zaten. Aç sefiller. Türkiye bunu yapmalı arkadaşlar. Her fırsatta Türkiye'yi kapının önünde Avrupa Birliği'ne girmek için bekliyorlar, bekletiyorlar. kırk dereden kırk tane bahane uyduruyorlar. Türkiye'nin kararlı bir şekilde bu adımı atması gerekiyor. Geri vites olmayacak. Diyecek ki ne kadar İranlı, Suriyeli, Iraklı, Filistinli, olu, bulu bilmem nesi varsa Türkiye'deki ya da Asya'dan gelip Avrupa'ya gitmek isteyen ve Türkiye'de şu an bekleyen ne kadar göçmen, mülteci varsa diyecek ki kapıyı açtım. Gidişiniz olsun, dönüşünüz olmasın diyecek, gönderecek. Arkalarından su da dökmeyecekler ki gelmesinler. Gerçekten böyle. Türkiye bunu yapacak. Yoksa Türkiye Avrupa'nın arka bahçesi değil. Göçmenleri Türkiye'de tut, gönderme, al sana üç kuruş para. Oldu. Başka? Rezalet. Yani Avrupa Birliği'ni açacaksın kapıyı, gitsin kardeşim. Merkel mi ne yapıyor, öbürü mü ne yapıyor, Macron mu ne yapıyor, ne yaparsalar yapsınlar, bizi ilgilendirmiyor. Gidecekler bu insanlar. Yılda yüz bin göçmen gitse arkadaşlar, beş yılda beş yüz bin yapar. Bunlar doğumları falan bilmem neleriyle bunlar arkadaşlar iki buçuk üç milyon. Her yıl çoğalacaklar bunlar. Sonra Avrupa Birliği yavaş yavaş ekonomik olarak daha da dibe gidecek. Bunu, bunu istiyorlar.
Türkiye diyorlar ki neden kapıları tam kapatmıyorsun? Sen niye peki kardeşim Türkiye'ye verdiğin sözleri yerine getirmiyorsun? Vize serbestliği niye vermiyorsun? Olmayacak zaten. Kandırıyorlar. Gerçekten bir çocuğun eline hani bir şeker verirsin de oyalansın biraz. Türkiye'yi üç beş kuruş veriyorlar, oyalıyorlar. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas Türkiye ile ilgili çok önemli bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Dedi ki Türkiye ile yapmış olduğumuz iki bin on altı yılındaki mülteci anlaşmasını yenilememiz gerekiyor. Bu Avrupa Birliği'nin faydasına. Şimdi bakalım detaylar ne der? Türkiye ile Avrupa Birliği arasında iki bin on altı yılında varılan mülteci mutabakatının geliştirilmesinin Avrupa Birliği'nin çıkarına olacağını belirten Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Türkiye'nin bizim için önemsiz görülemeyecek bir göçmen yükünü üstlendiğini takdir etmeliyiz dedi. Maas ayrıca bu bağlamda Türkiye tarafından bakılan sığınmacı sayısının yaklaşık dört milyon olduğunu söyledi. Ankara ile Brüksel arasında varılacak bir yeni mutabakat neticesinde Türkiye'ye Avrupa Birliği'nden yeni kaynaklar aktarılmasının da gerekeceğinin altını çizen Heiko Maas, herhangi bir rakam vermek istemiyorum ancak bunun parasız olmayacağı gayet açık ifadesini kullanarak Türkiye'nin büyük bir maddi sorumluluğun altına girerek diğer ülkelerin bundan tasarruf etmesini sağladığını söyledi. Şimdi bakın, Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas şunu söylüyor aslında. Diyor ki biz parayı verelim, sen bu Suriyelilere, göçmenlere, onlara, bunlara bak diyor. Sanki Türkiye babalarının dükkanı. Bak devam ediyor. Bir gazeteye röportaj verdi. Söz konusu röportajda son günlerde gündeme gelen Libya açıklarında görev yapacak yeni bir deniz kurtarma misyonu ile ilgili soruya da yanıt veren Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin tavrına baktığım zaman bu tarz bir misyon için koşullanış oluşmuş olduğunu göremiyorum diyor. Konuyla ilgili olumsuz görüşlerim var diyor. Çok sayıda üye ülkenin yeni bir denizde kurtarma misyonuna karşı olduğunu belirten Heiko Maas, yeni bir kurtarma misyonu hayata geçirilse bile Avrupa'ya yönelik göçün tamamına kucak açamayız diyor. Türkiye'nin önemli bir misyon yerine getirdiğini, Avrupa Birliği ülkelerinin yükünü aldığını söylüyor. İşte tam bu noktada değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin mutlak surette yumruğunu masaya vurarak, kapıları açarak ne kadar göçmen varsa bunların hepsini Almanya'yı birinci hedef olarak gösterip Avrupa'nın içerisine göndermesi gerekiyor. Türkiye'nin göçmenlere bakmak gibi bir misyonu, böyle bir görevi yok. Avrupa Birliği'nin yükünü almak gibi böyle bir görevi yok. Hem Türkiye için bunları söylüyorlar, bizim için önemli bir müttefik diyorlar. Çünkü işlerine geliyor o göçmenler Avrupa'ya gelmesin diye. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vize serbestliği vermiyorlar. Avrupa Birliği üyeliği zaten yok, hayal. Gümrük Birliği ile ilgili anlaşmayı bile yenilemiyorlar.
Ama Türkiye önemli bir müttefik. Arkadaşlar altmış yıldır Türkiye Avrupa Birliği'nin kapısında bekletiliyor. Son olarak kırk yedi maddeden oluşan yasaları Türkiye çıkarsın dediler. Türkiye kırk altı maddeyi geçirdi, yasalaştırdı. Bir madde de terör örgütü P K K ile ilgili olduğu için Türkiye yapmıyor bunu, haklı. Yoksa legalleşecek. Bunları çıkardı, bunları yaptı. Buna rağmen Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin kapısından içeriye almıyorlar. Söze gelince biz müttefikiz. Böyle mi olur müttefiklik? Her şey sözde arkadaşlar. Türkiye'nin yapacağı şey bu arkadaşlar. Kapıyı açacak. Ne kadar mülteci, göçmen, o var bu var. Hepsini Avrupa'ya gönderecek. Yoksa arkadaşlar Avrupa Birliği Türkiye ile oyun oynuyor. Bunun artık görülmesi gerekiyor. Avrupa Birliği'nden hiç kimsenin medet ummaması gerekiyor. En ufak bir şey olduğunda Türkiye'yi tehdit ediyorlar. En ufak bir şey olduğunda Türkiye'yi ambargo uygulamakla tehdit eden bu ülkelerden bizim herhangi bir şey beklememiz doğru değil. Bakın Yunanistan, Türkiye Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz aradı diye yapmadığını bırakmadı. Fransa savaş gemilerini Ege Denizi'ne gönderdi. Almanya Dışişleri Bakanı çıkıp Türkiye'yi tehdit etti. Merkel çıkıp derhal gemilerinizi çekin dedi. Biz bu ülkelerden eğer medet umuyorsak yanılıyoruz arkadaşlar. Doğu Akdeniz'de Türkiye şu anda doğalgaz, petrol buldu ama Avrupa Birliği ülkelerinin bu tepkisinden dolayı çıkıp açıklama yapamıyor. Şu anda Akdeniz'in santim santim her yerinin röntgeni çekildi. Var doğalgaz. Ama siyasi yapıdan dolayı Avrupa Birliği'nin yapısı, bu Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye olan tepkisinden dolayı hiçbir açıklama yapamıyoruz. Yunanistan ortalığı yıktı. sekiz dokuz milyonluk Yunanistan Avrupa Birliği'ni arkasına alarak söylemediğini bırakmadı Türkiye için. Ne diyorlar biliyor musun Yunanlar? Diyorlar ki Antalya'nın biliyorsunuz Kaş ilçesi var. Liman var. Kaş limanının karşısında da tekneyle on beş dakika süren Meis var. Meis adası. Zamanında biz İtalyanlara vermişiz burayı. Burnumuzun dibi. İtalyanlar da tutmuş bunu Yunanlara vermiş. Diyorlar ki bu Yunanlar, siz diyorlar bu on beş dakikalık mesafe yani toplasanız hani üç beş kilometrelik millik Alandan ileriye geçemezsiniz. Antalya limanından dışarıya çıkamazsınız diyor. Tüm Ege ve Akdeniz'de. Bizi Kıbrıs'la, yani düşünsenize o Kıbrıs haritasını düşünün Türkiye ile olan arasındaki. Oraya geçemezsiniz diyor. Antalya limanından ileriye geçemezsiniz diyorlar bize. Bunu söylüyorlar. İşte şimdi bunu söyleyen Avrupa Birliği'nin üyesi olan Yunanistan senin Avrupa Birliği'ne üyeliğine onay verir mi? Veto edecek. E onu da bıraktık. Kıbrıs Rum kesimi de Avrupa Birliği'nin içerisinde. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişine onay verir mi? Veto ettiğinde bir devlet hiçbir şekilde giremiyorsun Avrupa Birliği'ne. Arkadaşlar, Avrupa Birliği'ne dahil olmanın en önemli kriterlerinden bir tanesi bir ülkenin toprak sorunu olmaması gerekiyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Rum kesimi arasında toprak sorunu yok mu? E mesela Maraş bölgesi var. E de o zaman nasıl aldılar Rum kesimini Avrupa Birliği'nin içerisine? Yani her şey kağıt üzerinde arkadaşlar. Öyle müttefiklikmiş bilmem neymiş hepsi yalan dolan. Hepsi yalan. Türkiye'nin kendi karasularında, kendi ekonomik sahasında bulduğu petrolü, doğalgazı bile çekemiyorlar. Arayamazsın, çıkartamazsın, gemilerini çek, bu bir savaş ilanıdır, bu bir tehdittir diye ortalığı yakıp yıkıyorlar. Türkiye Karadeniz'de buldu biliyorsunuz doğalgazı. Kendi bölgemiz, ekonomik bölgemiz, karasularımızda. Yani ellerinden gelse ona bile karışacaklar. Türkiye'nin ne gelişmesini, ne büyümesini, ne de kalkınmasını istiyorlar. Onun için Avrupa'da Türkleri sevmiyorlar. Evet, Avrupa'da Türkleri istemiyorlar.